Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 15 Mayıs 2025 yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Biraz uzunca olacak, çok veri var çünkü paylaşmak istediğim. Öncelikle CanSlim'e baktığımızda hisse senedi piyasasına %80 ile %100 arasında para ayırmamızı öneriyor hala. Ben de aynı kanaatteyim ama bazı endişeler uyanmaya başladı bende. Piyasa azıcık hızlı büyümüş durumda. En azından kısa vadede risklerimizin biraz arttığını düşünüyorum. Sebeplerini ve neyin bu riskleri tetikleyebileceğini anlatmaya çalışacağım. Ama buna kısa vadeli meseleler, uzun vadeyle ilgili yani yıl sonu hedeflerime ilgili bir değişimim yok. Nasdaq'a baktığımızda dün %0.72 arttı. İşlem hacmi de son derece kuvvetliydi. Zaten Nasdaq tarafında özellikle de Nasdaq içerisindeki büyük hisse senetlerinde bir sorunumuz yok. Orası çok kuvvetli gidiyor. New York Stock Exchange'de işlem hacmi biraz azaldı. Dowjones düştü. S&P 500'de çok hafif, özellikle kapanışa doğru gelen bir atakla yükseldi. Dün küçük hisse senetlerinde de düşüş vardı. Russell 2000'de geriye gitti bu arada. Nasdaq gerçekten kuvvetli gidiyor. Dün de günün zirvesine yakın bir yerde kapanış yaptı. 200 günün çok üstünde gidiyoruz şu anda. Dün işlem hacmi de çok kuvvetliydi. Fakat biraz sonra bakacağız. Nasdaq'ı sürükleyenler FANG stocklar dediğimiz büyük yediler. Geri kalanlar pek öyle gözükmüyor şu anda. S&P 500 dünü biraz tatsız geçirdi. Yani biraz sonra günlüğe bakacağız. Son anda bir atak gelince böyle gün hafif pozitif kapattı. Günlük hareketinin ortalarında bir yerine kapattı. İşlem hacmi de düşüktü. Zaten beni biraz endişelendiren konulardan bir tanesi bu. Mag 7 dediğimiz büyük şirketlerde bir sorun yok. Onlar dünü de çok pozitif kapattılar. Kimler bunlar? İşte Amazon, Tesla, Apple, Nvidia olan şüpheliler. Onlar günü çok pozitif kapattılar. RS'de de henüz 79 daha, yani gidecekleri yol var gibi gözüküyor. Biliyorsunuz bunun üzerinde piyasalar kötü giderken çok durduk. Fanteziye girmeyin. Büyükleri alın. Çünkü geri dönüşte önce büyüklere gider para demiştik. Nitekim para oraya kuvvetli şekilde gitmeye devam ediyor. Bir de Donald Trump büyüklerin pazarlamasında aktif olarak çalışıyor şu anda. Katar'da da dün bazı işler bağladılar. Suudi Arabistan'da bağladılar. Bu şirketlerin önünü açmaya çalışıyor Donald Trump. Gümrük tarifeleri meselesi çözülmesi de bunları yarıyor. O yüzden Mag 7 hızlı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Dün de kuvvetli tamamladılar. Bu tarafta bir sorun yok. Çok kuvvetli gözüküyor hakikaten. Ama eşit ağırlıkla baktığımızda mesela RSP yani S&P 500'ün eşit ağırlıklısı dünü kırmızı kapattı aslında. Ve böyle bir 200 günlük hareketli ortalamaya da bir yaklaştı. Bu pek güzel değil. Yani piyasada nefes daralıyor demektir. Yeni bize bir tetikleyici lazım. Yeni bir gümrük tarifesi uzlaşması olabilir. Vergi yasası görüşülüyor. Belki oradan iyi bir haber gelebilir ama piyasada bir yorulma olduğunu burada görüyoruz. Bugün Powell'ın konuşması var. Bu aşağı yönde bir hareket tetikleyebilir. Biliyorsunuz son günlerde çok sevimsiz davranıyor. Burası pek hoşuma gitmiyor. Yine Nasdaq'ın eşit ağırlıklısına baktığımızda QQEW yani QQ Equal Weighted, o da dünü kırmızıyla kapattı. Burada da yine nefes daralması işaretleri görüyoruz. 200 günün çok üstünde ama negatif kapattı. Ve dediğim gibi dünü küçük hisse senetleri de kırmızı kapattılar. Uzun zamandır ilk kırmızıları 200 güne de yaklaşamamışlardı. Yani bunu nasıl yorumlayabiliriz? Belki rally'den piyasa biraz yoruldu, biraz dinlenmek istiyor.
Veyahut da piyasa yeni haber bekliyor. 10 yıllıklarda dün de yükseliş vardı. Piyasa ondan da biraz huzursuz olabilir. Yeni habere ihtiyaç var şu anda. Yani Çin'le gümrük tarifesi meselesinin tamamlandığı haberi iyi olabilir. Çünkü şimdi orada şüpheler başlıyor. Sosyal medyada bakıyorum. Sadece 90 günlük bir ara bu. Sonu nereye varır belli değil falan diyenler var. Orada böyle bir endişe inşa etmeye çalışıyorlar. İşsizlik verilerinde bir sorun olabilir. Bugün işsizlik verileri geliyor. Powell bir şeyler diyebilir ama yani kısa vadede bence biraz yoruldu piyasalar diye düşünüyorum. S&P 500'e baktığımızda şu anda RSI'de 70'e yakın bir yerlerde. Yani aşırı overheated değil ama fena bir yerde de değil. Yani yorulma seviyesine yakın bir yerde gidiyor. MACD'si kuvvetli. Nasdaq ise 70'i dün geçti. Biliyorsunuz 70 üstü biraz riskli bölgeye doğru giriyoruz demektir. Bu Nasdaq Composite'in ulaştığı yer. MACD hala olumlu. Bitcoin'de de benzer bir durum var. O da biraz yorulmuşa benziyor. Bakın burada 70'i aşmıştı. Orada dinlendi. Geriye doğru düştü. Dün de biraz daha geriledi. Bu çerçevede ben de bugün biraz daha IBIT ekledim. Dünden söylemiştim. Ben çünkü Bitcoin'in yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum. Burada biraz daha dinlenebilir belki ama bence ortalama maliyet yapmak için çok kötü bir yerde değiliz diye düşünüyorum ama orada da bir yorulma emaresi var. S&P 500 dünü bayağı tatsız kapatabilirdi. Son anda şu iki büyük yeşil mum geldi ama onlar da bakın kapanışa doğru satış yediler. Son 15 dakikada yine satış vardı S&P 500'de. Nasdaq daha kuvvetliydi. O da son 15 dakikada kuvvetli bir gap up yaptı ve onu büyük oranda korumayı başardı. Yani böyle biraz karışık ortalık. Hani çok fazla kanaate varmamak lazım. Buralardan büyük bir hisse senedi satışı düşünülür mü? Hayır. Ama yarın yani cuma günü kapanışından önce niyetim biraz hedge almak. Bizim Seeking Alpha portföyünde de bu hedge'in ne olduğunu paylaşacağım. VIX ETF'i olabilir. Bir TQQ olabilir kısa vadeli. Yani hafta sonunu böyle biraz güvenli geçmek için böyle bir şey düşünebilirim. Biraz bugünkü borsa hareketine bakarak ve Powell'ın açıklamalarına bakarak buna karar vereceğim. Karar verince zaten sizle hep bir gün öncesinden paylaşıyorum biliyorsunuz. Henüz net değilim bu konuda. Şu anda kendi portföyümde de pek hedge'im yok açıkçası. Daha expose olmuş durumdayım pazara. %81-82'lere geldi. Biraz da tabii hisse senetleri hızlı gidince nakitin doğal payı da azalıyor. Biraz da alımda yapıyoruz. Hisselere ayırdığım pay, yani CanSlim'e uygun gidiyorum ben de şu anda. Dün sizlerle Shopify'ı paylaşmıştım. Enteresan bir ters omuz baş omuz var diye. Dün Shopify %3,5 civarında yükseldi. Fena değil. Kısa günün karı diyelim. Hareket devam eder mi göreceğiz tabii. Chipotle'da da benzer bir durum var. Biliyorsunuz bir restoran zinciri bizim Jeremy'nin de en sevdiği yatırımlardandır. Ters omuz baş omuz bayağı net gözüküyor. Bulduğumda hedefimiz en azından şurası 59 dolara kadar bir hedef var gibi gözüküyor. %12, %13'lük bir hedef görüyorum burada. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, elbette yanılabilirim. Ama sanki bu formasyonun çalışma ihtimali var diye düşünüyorum. Onu da böyle bir paylaşmak isterim. United Health Group dünkü en çok konuşulan hisse senedi. Allah'tan bizim portföyde yok. Son bir aydaki düşüş %52.75'i buldu. Dün kapanıştan sonra bir %8 daha düştü. Ne oluyor burada? Bir yolsuzluk meselesi var burada. Zaten bir süredir konuşuluyordu bu. Dün de kapanıştan sonra bir haber geldi. Savcılığın bir dava açtığına yönelik Medicare'e uygulayacaklar bu davayı. Amerikan sağlık sisteminde bir şeyler dönüyor.
Zaten yeni Sağlık Bakanı da biliyorsunuz Kennedy bundan dolayı oraya atandı. Orada neler olduğuna bakması için Trump da çok rahatsız burada olan bitenlerden. United Health da bundan etkileniyor. Yani şirket kuvvetli bir şirket. Şu anda fiyat kazanç forward 12.73'e kadar inmiş durumda. Bayağı ucuz. Teknik olarak baktığımızda da iyi bir yerde gözüküyor. Düşünülebilir. Ama bu yolsuzluk meselelerinin biraz bacakları olabiliyor. Daha süreç tamamlanmadı. Yani ben portföyümde düşünmem ama bir swing trade olarak düşünülebilir mi? Belki bu tip varlıklarda call opsiyonlar almak, sıralı call opsiyon almak daha mantıklı oluyor. Bir yıl vadeli böyle bugünden başlayıp ufak ufak biner dolar, ikişer bin dolar call opsiyonları almak yararlı olabilir. Çünkü eninde sonunda bu sorunu telafi ederler gibi geliyor. Eğer Amerikan borsadaki yükseliş de sürüyorsa 12 fiyat kazanç forward'ı bırakmazlar geride. CEO değişiklikleri yapıyorlar. CFO değişikliği olacak muhtemelen. Yani daha ortalık biraz karışık. O yüzden hemen acele etmenize de gerek yok ama United Health çok önemli bir şirket. Pek Amerika'nın o şirketi geride bırakacağını düşünmüyorum. 282 milyar dolarlık bir piyasa değeri de var. Ben bir şey yapar mıyım? Hayır. Ama ilginizi çektiğini bildiğim için paylaşmak istedim. Amerikan 10 yıllıkları dün biraz daha yükseldiler. Bugün de şu anda pozitifler. Benim pek hoşlanmadığım 4,5 seviyesini aştılar. Artık buradan bir yerden bir müdahale gelmesi lazım. Daha fazla yukarı gitmemesi gerekiyor. Henüz çok endişe edecek bir şey yok. Dediğim gibi bunun büyük bir kısmı buradan paranın çıkıp hisse senetlerine girmesiyle ilgili. Ama dün hisse senetlerindeki yükseliş de biraz kısıtlıydı. O yüzden dün buradan hala çıkış olması pek hoş değil. İzlemeye devam. Burası yine borsayı biraz huzursuz eden konulardan bir tanesi. Altın dün düştü. Bugün de negatifte gidiyor. 2.900 hedefim var biliyorsunuz ama 3'ün altına sarktığında herhalde shortumu kapatırım diye düşünüyorum. Ben altında orta uzun vadeli hedefi hala yukarıda görüyorum. Yükseleceğini düşünüyorum ama kısa vadede bu düzeltmeyi tamamlaması lazım. Neden yükseleceğini düşünüyorum? Çünkü para bollaşacak. Bu kadar basit. Bitcoin'e de onun yarayacağına inanıyorum. Dün portföy için fena bir gün değildi. %1.57 artık 17 bin dolarlık bir kar var dün portföyde. Nereden geldi kar derseniz en çok karın geldiği yerlerden bir tanesi savunma devrimiydi. Küçük bir hisse senedi tabii o biliyorsunuz, tek hisseyle başladık ama kapanış sonrası maalesef bilanço geldi. Bilançoyla beraber bir yeni nakit yaratmak için hisse ihracı yapacaklarını duyurdular. Ondan sonra hisse düştü. Ona biraz sonra bakarız. Uzay ve kuantum devrimi dün iyi gitti. Yapay zeka çip tarafı tabii iyi gidiyor. Sağ olsun Trump amca orayı ileri doğru getiriyor. Sağlık devrimi dün negatifti. Bu United Health'ın başına gelenler bütün sağlık endüstrisini olumsuz etkiliyorlar. Orada bir karmaşa mı çıkacak diye. Ben de oraya biraz bakıyorum. Yani oradaki özellikle ETF'lerde bazı kırpmalara gidilebilir diye düşünmeye başladım. Bu United Health'ın tatsızlığı da beni yoruyor biraz. Bir yandan da nakit tarafında da biraz nakitimiz fazla azalmış durumda. Belki orada kırpılacak bir şeyler buluruz. Henüz değil. Zaten öyle bir karar verirsem mutlaka sizlerle paylaşıyorum. Dün epey aktiftim. AMD aldım. Zaten alacağımı söylemiştim. 50 hisse aldım burada 112.46'dan. Bir sürpriz yaptım. Bunu söylememiştim. Ama Nvidia aldım dün 100 adet hisse. Onu da bir 100 bin dolara toplamda portföyde tamamlamak istedim. Nvidia'nın tekrar kuvvetli bir döneme girdiğini düşünüyorum. 28 Mayıs'ta yanılmıyorsam bilançosu geliyor.
Ben Nvidia ile ilgili olumluyum. O yüzden 100 adet hisseyi daha eklemek istedim. Robinhood ekledim dün 60 adet daha. Böylece 10 bin dolara geldik orada da toplam portföyde ve IBIT ekledim. Bitcoin. Bitcoin'in formasyonunda böyle bir fincan kulp da var. İstiyorsanız ona bir bakalım. Fincan, şimdi sanki kulp oluşuyor gibi. Buradan biraz daha aşağıda sarkar. Ama bunu başarırsa şuradaki dibi şöyle görecek olursak 76 binden 100 bine 25 bin dolar, yani 25 bin dolar yukarı doğru yön olabilir. Bu da bizi 125 bin dolar hedefine doğru taşır diye düşünüyorum. Yıl sonu hedefim 140 bin dolardı. O yüzden Bitcoin ekliyorum. Yani Bitcoin değil de IBIT ekliyorum. Kendi portföyümde de Bitcoin'im var zaten. Bu eklemelere karşı ne sattım? Alman hisse senetlerini, daha doğrusu Alman ETF'ini 220 adet sattım. O da 40.34'ten. Hala var elde ama onları da satacağım önümüzdeki günlerde ve KWEB sattım. 250 adet, onlardan da yine kırpmalar gelebilir önümüzdeki günlerde. Çünkü nakit dengemizden çok memnun değilim. Dünkü değişimlerle beraber portföy büyüklüğümüz 1.141.138 dolara geldi. Dediğim gibi 17 bin dolar kadar kar da var dün. Bu son alım ve satışlarla beraber burada görüyorsunuz hepsi işlendi. 227 bin dolar nakitimiz var artık. Biraz daha azaldı yani. Son portföy bakiyemizde 1 milyon 141 bin dolar üste ekleyince 1 milyon 368 bin 138 dolara geliyoruz. 168 bin 138 dolarlık karımız var. %14 kâra ulaştık. S&P 500 aynı dönemde %2.01 arttı. Yani 7 Mart'tan bu yana. Nasdaq ise %5.69 arttı. İkisinin de epey üstünde performans sergiliyoruz. Dün kapanıştan sonra gelen bir tane bilanço var. Red Cat bilançosu biraz üzdü açıkçası. Yani alır almaz bilançoda böyle bir gol yemek hoş olmadı ama uzun vadede baktığımızda buna önemli. Çünkü Red Cat bizim için zaten bir moonshot projesi. Dün normal seansta %4.23 kadar yükselmişti. Kapanıştan sonra bilançoyla beraber %11 civarında düştü. Düşüşün sebebi bilanço değil. Yani bilanço kötü bir bilanço ama zaten orada pek bir beklenti yoktu. 1.63 milyon dolar ciro var geçen senenin altında. Bizim için burada mühim olan biliyorsunuz Black Widow sözleşmesi, Amerika ordusuyla yaptıkları. Onu teyit ettiler ve buradan 80 ile 120 milyon dolar arasında kazanç bekliyoruz 2025 yılı için dediler. Benim için önemli olan bu. Neden hisse düştü derseniz bilançodan ziyade dün yeni hisse ihracına gideceklerini açıkladılar 30 milyon dolar kadar. Biliyorsunuz moonshot şirketlerde bunu sık sık yaşıyoruz. Ben bu 80-120 milyon dolarlık kazancın bir bölümünü belki bu çeyrekte realize edebilirler ve böyle bir nakit girişe ihtiyaç olmaz diye düşünüyordum. Ama demek ki realize edemediler. Bu nakit akışına ihtiyaç duydular. Bir de yeni bir projeleri var. Piyasadaki yorumlar nakitin oraya gittiği yönünde. Denizciliğe genişliyorlar. Yeni insansız yüzey araçları USV adı veriliyormuş bunlara. Denizcilik otonomi pazarına giriyorlar. Burada yeni bir araç tasarlıyorlar. Belki bu 30 milyon dolarlık para buraya doğru gidiyor olabilir bir işletme sermayesi olarak. Her şekilde şirket hedeflerine doğru yürüyor. Sadece 577 milyon dolarlık bir değerlemesi var. Şu sözleşmenin ilk meyvelerini gördüğümüz anda bu değerleme yukarı gider diye düşünüyorum. Pozisyonu biraz büyüteceğim. Şu anda 6650 dolar var portföyde. Bunu 10.000'e tamamlamayı düşünüyorum. Bugün hemen yapacağım bunu. Normalde biliyorsunuz bilançolardan sonra biraz beklerim ama burada bir bilançodan kaynaklanan bir değişim yok. Sadece hisse ihracı değişim var. O da zaten hemen yansıdı.
Bunu ben bir alma fırsatı olarak görürüm. Bir de benim kafam biraz şöyle çalışıyor açıkçası. 30 milyon dolarlık yeni hisse ihracı var. Şirketin değeri 577 milyon dolar. Bunda bir %5 civarında geri çekilme olması lazım aslında. %10 bana biraz abartılı geliyor. O yüzden alım olarak değerlendireceğim. Bir de bu şirketin Palantir'le bir ortaklığı da var. Onu da söyleyelim. Palantir biliyorsunuz sevdiğimiz hisse, bize çok kazandırdı ama ürkütüyor da, çok aşırı hızlı gidiyor. Orada da bir işbirlikleri var. Onu da söylemekte fayda var. Dün üzüldüğüm bir gelişme oldu. SMCI'yi ben kapattım biliyorsunuz. Belki beni takip edip kapatanlarınız da oldu. Özür diliyorum sizlerden. Dün çünkü ani bir gelişme var. Büyük bir proje aldılar Data Vault'la ve bu hisseye %15-%20 civarında ekledi. Tam takip etmedim asabım bozulduğu için. Oluyor böyle talihsizlikler bazen. Ben SMCI'yle ilgili huzursuzum. Bunu hep söylüyorum zaten. Hala o muhasebe meselesi tam çözülmedi. Bu yeni audit firması da çok temiz konuşmuyor hala. Ondan dolayı huzursuzluklarım var. Yani böyle bir huylandığım bir şirket, o yüzden satmıştım. Ama zamanlama harika olmamış. Sizlere de bundan dolayı bir kar fırsatı kaçırtmışsam özür dilerim. Göremediğim bir ani proje geldi. Oluyor zaman zaman böyle hatalar. O yüzden alım satımları hep adım adım yapmak lazım. Biz de SMCI pozisyonu nispeten küçük olduğu için kapatmıştık. Ama işte dün hemen böyle golü yedik. Bilançolar akmaya devam ediyor. Bugün bizim için iki önemli bilanço var. Walmart ve Alibaba. Walmart'ı biliyorsunuz biraz pahalı buluyorum. Bugünkü bilançodan sonra biraz değerde kaybedebilir. İzlemek istiyorum. Ama her şekilde Walmart'la ilgili tamam mı devam mı kararımı bu bilançoyla beraber vereceğim. Alibaba geliyor. Alibaba portföyde var bizim. Bilançoyu merakla bekliyorum. Alibaba son günlerde biraz düzeltmeler yapmıştı. Yukarı hareketlenmesini beklerim ama anlattığım yatırım tavsiyesi değil. Elbette yanılabilirim. İki hissenin bilançoda yarın değerlendireceğim. Ona göre devam mı, tamam mı, alalım mı, ekleyelim mi, çıkaralım mı kararlarını beraber vereceğiz. Yüklü bir gündem var bugün. Bir kere yine işsizlik başvuruları geliyor. Hem haftalık hem beklemekte olan işsizlikler. üfe geliyor. Çok önemli veri biliyorsunuz. Piyasa ona kilitlenecektir. Çekirdek perakende satış geliyor. Acaba tüketici de durumda öldü mü, alışverişe devam ediyor mu, bunu öğreneceğiz. İki ayrı PMI geliyor. New York ve Philly'nin üretiminde durumlar nedir diye. Powell konuşuyor. Türkiye saatiyle 15.40'da, yani piyasalar açılmadan önce, lanet adam konuşması daha iyi. Ne söyleyebilir bugün? Son konuşmasından bu yana düşük enflasyon geldi. Ama onu diyecektir ki ya biz henüz bu gümrük tarifelerinin enflasyona yansımalarını görmüyoruz. Son konuşmasında gümrük tarifelerinin resesyon yaratacağından bahsediyordu. Orada biraz bir yumuşama beklemek lazım konuşmasında ama piyasa çok hareketlendirecek bir şey söyleyeceğini tahmin etmiyorum. Onun dışında bugün Barr da konuşuyor yine Fed üyelerinden, Daly konuşuyor Fed üyelerinden. Fed üyelerin bugün çeneleri biraz düşük gibi. Piyasayı burada hareket ettirebilecek konu bence Powell konuşmasıdır. Diğerlerine böyle olağanüstü sürprizler yaşanmaması koşuluyla. Fakat dediğim gibi piyasaları biraz yorgun görüyorum. Bugün daha düzeltme havasında olsa açıkçası pek şaşırmam. Ama bu her şey sat git anlamına gelmiyor. Bugün sadece RKT'i ekleyeceğiz. Bir 10 milyonu tamamlamak istiyorum. Orada küçük bir alım yapacağız.
Onun dışında bugün sakin geçireceğim. Hareketi görmek istiyorum. Piyasanın Powell konuşmasına tepkisini görmek istiyorum. Bu tepkilere göre Cuma günü yeni kararlar alabiliriz. Onları mutlaka size yarınki videoda anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi hafta sonunda belki biraz hedge'le girmek yararlı olabilir. Onu şu anda kafamda irdeliyorum. Tekrar SMCI ile ilgili özür diliyorum. Maalesef elimizde olmayan çok şey olabiliyor piyasalarda ve biz elimizde olanlara kazandıklarımıza bakalım. Şu anda hem Nasdaq hem S&P 500'e göre çok daha iyi bir performansımız var. İnşallah korumaya devam ederiz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.